Jelly Run başlıyor.
Evet canlar, bugün jöle kutularını birleştireceğiz, ayıracağız ve bir sürü para kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi aşırı ilginç bir oyun oynuyoruz. Bak görüyor musun? 4'e 4, 2'ye 2 paylaşıyorum.
Tamam.
Şimdi mesela birleştirebilirim. 8'liği alabilirim. 16'yı alabilirim.
Oo, bu iyiymiş.
Sonra 32'yi parçalayıp 16 16 alıp birleştirip 64 falan yapabilirim. Canlar en yüksek sayıyı yapmaya çalışacağız.
Evet.
Ayırdığım zaman bak 128 128 birleştiriyorum. 512 1024 yaptık ilk oyunda.
Çok güzel.
Bu ne olacak?
Ne olacak?
Fırlatacak mı bunu?
Ne basıyor? <laughs> Para basıyor.
Aa, 1024'e kadar gideceğiz böyle.
Hop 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 hop.
Bak parçalanıyor. <laughs>
Düştük sepete.
Ve kutuya düştük. 512 tane ikilik şeyimiz varmış. Küpümüz varmış dostum.
Çok güzel.
Güzel, mükemmeliz. Aa, güçlendirme yapabiliyorum başlangıcı.
Tek güçlendirme.
50 elmasım olduğu zaman mesela 4'ü 8 yapabileceğim. Güzel, bunu alalım.
4, 8, ayrıl.
Burayı ayıracağım dostum. Bura bayağı birleşecek.
Topla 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 topla.
Ama bu oyunda bir kere hata yaparsam hepsi gider dostum. Bak bunlar mesela bir şey yaramayacak mı? Çok da almamam gerekiyordu belki de onlar. Güzel, ayırdım dostum.
Aynen alamadın çünkü.
1024 yapacağım. 2048 yapacağım ve 9000. Çok iyi.
Oo.
8192 yaptım dostum. Mükemmeliz, mükemmeliz.
Geliyor. Abiri.
Hızlandırabiliyormuşum biliyor musun böyle? Bak şuna bas.
Hızlandır.
<laughs> Hepsi sepette toplamda 4000 küsür tane ikilik küp topladık canlar.
Sepette. Çok iyi.
Mükemmel. 50 tane var mı elmasım?
Olmadı.
Yokmuş.
No, no, no.
Yok, ben direkt bunları alırım ya.
Hayır.
Yanına uğraşmam ki. Güzel, bak direkt bunları toplayabiliyorum.
İyi.
Ya yan tarafa geçmek mantıksız olur diye düşündüm. Aa, şunları birbirine ittirerek yapabilir miyim acaba bak.
Normal.
Aa güzel. Ben bunu yapabileceğimizi bilmiyordum. Oyun aşırı tatlıymış.
Çok güzel. Onu bir diğer oyunda yapmıştık.
Mesela bunları ittirebiliyor muyum? Şu... Bir dakika, ne yapacağım ben bunlar?
Ne yaptın?
Bir şey yapamıyorum şu an. 2048'i geçemiyormuşum zaten.
Hiçbir şey yapmadın.
Ya yine 8000'de kaldık canlar. Mükemmeliz, mükemmeliz. Ya oyunların verdiği şeyin dışına çıkmayalım yeter. Hata yapmayalım. Bak burada inanılmaz hızlı inecek. Bıt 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 bıt.
Oy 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 oy.
<laughs> Yine aynı şekilde 5000 tane küpüm oldu taştı.
Taştı.
Niye böyle oldu?
İnşa et diyor.
Neyi inşa edeceğim?
Ne yapıyoruz?
Aa!
Şehir inşa ediyoruz bunlarla.
Aa, Minecraft küpleri gibi şehir inşa ediyoruz. Çok güzel.
Çok biz 2-2 şehir mi inşa ediyoruz bunları?
Bir şey söyleyeyim mi? Efsaneymiş dostum. Oyunun böyle olması çok güzelmiş. Bildiğim Minecraft yeri gibi bir bölge inşa edeceğiz. Devam dostum, oynamaya devam.
Çok güzel.
Bir şey sepeti boşalttık.
İkişer tane şey alacağız. Olmadı mı şeyimiz?
Bilmiyorum, bakmadım elmasım oldu mu diye. Şunu direkt alırım ben ya. Şimdi şöyle alalım.
Evet.
Güzel, 32 yapalım. Canlar böyle böyle taktiksel oynayacağız.
64.
Mesela onlar birbirini iterek onlar da bayağı iyileşecek. Bak güzel.
Evet.
512 az daha kaçırıyordum. Kaçırsaydım zaten hiçbir işe yaramaz dostum.
Yuhu. Aa!
Aa, zarar görme lütfen. 2'ye parçalayacağım. Güzel dostum. Peki şu bir işe yarayacak mı?
Oo! Ay alamazsın ki. Alamadın ki. Hiçbir şey yapamadın ki.
Şu an hiçbir şeye yaramadık ama güzel, 16.000 olduk canlar.
<laughs>
İlk defa 16.000 olduk. Mükemmeliz.
Atla geliyor. Dışk. Dolar atıyor.
Ve şu an direkt şeyin dolması lazım ya, 16.000 oldu sonuçta.
Ya
<laughs> Şu an ben direkt inşa edebiliyorum.
Evet. Taş, taş.
Taştı ama ya 5000'in üstü boşa gitti ya.
Yes.
Tamam şu 5000'i kullanalım. Kova 5000 alıyor sanırım dostum sadece. Güzel, bence %90'a falan çıkacağız yani.
Evet.
Güzel, %70'ini tamamladık.
Acaba bitireceğiz mi?
Bitirince de güzel görünecek bence.
Bitebilecek mi?
Güzel güzel güzel, tarzı güzel oldu canlar. Beğendim. Devam et dostum. İlk defa 16 yaptık. VIP derken aç aç aç.
Aç, aç, aç. Hepsini aç, hepsini ver.
Bunlar ne? Bunlar ekstra bir şey mi kazandırıyor bize bilmiyorum dostum. Bir tane güçlendirmemizi de yapalım.
Şey,
Hala VIP diyor.
VIP en üstte 10 elmas,
Ha, tipini değiştirebiliyoruz.
10 elmas verebilirsin diyor.
Hayır. Kulaklıklı oldu.
Kulaklıklı.
Tipi güzel. <laughs> Artık 4000'lik çıktığı zaman kulaklıklı gelecek canlar. Bu çok güzel.
Hop.
Buna bak 32 yapacak direkt.
Nanik, nanik.
Hiç dokunmayacağım.
Dönüt.
Mükemmel. Ben zekamızı kullanırsak nasıl hayır?
Ama hayır. Evet tam doğru.
Güzel. Problem yok dostum. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz. 2048 olacağız.
Atraksiyon yapayım dedim, bir action olsun.
<laughs> Hayır yapma. Güzel.
Evet, evet.
Direkt bak 8000 küsür yaptık. 16.
Kulaklıklıları göremeden geçti.
32.000 olduk ama sepetimiz çok az. 5000'lik sepet ya. Sepetin artık böyle 20.000 falan olması lazım.
Sepeti büyütemiyor muyuz?
Şunu direkt geçelim dostum. Hızlandırıp. Bak taşıyacak.
Sepet taşıyor.
5000'in gerisi canlar dışarıya taşıyor. Hiçbir işe yaramıyor.
Sepet büyümüyor mu?
Sepeti büyütebiliyorsak sepeti büyütelim.
Sepet, sepet yumurta.
Bak güzel bir şekilde inci çıkarttık. Mükemmeliz. Mercan yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Minecraft'ta bir ada yapıyoruz ama kuru kafalı bence.
Bu aynen. Ne adaları bunlar? Aa, 64 ile yapıyor.
Bilmiyorum da 64'lüyle yapabiliyormuşuz.
Birleştir. <laughs>
Şu an oyun bayağı güzelleşti. Zor seviye derken bir dakika. Yaptım mı?
Aa, sana çok zor bir seviye.
Ama yaptım bence.
Hop bir kaçtı.
Güzel. Güzel.
Hop bir
Kaçmadı. Şu an hepsini aldım. Güzel gidiyorum.
yakala.
Mükemmel. Bunu da yakalayacağım dostum. 512 olacağım. Onu da alacağım. Sonra 2048 de alacağım.
Hop. Evet.
Sonra ayrılacağım.
Ayrıl.
Mükemmel. Şu an hatasız yapıyoruz canlar.
Kulaklık.
Şu an problem yok.
Kulaklıklılar.
Ayrılsam da bir işe yaramayacak.
Alamadın.
Şunu alamıyorum ya.
Nanik alamadın. Hiçbir şey yapamadın.
32.000 ya, orada benim yapabileceğim bir şey yokmuş zaten.
<laughs> Zaten bu gittiğinde de hep 5000'e kadar gidiyor.
Mükemmeliz. 64 aynen 64 mü kalacak mesela şu an? Yine ikiliklere mi parçalayacak? Hayır, ikiliklere parçaladı.
Şimdi ikiliklerden 64 yaptı, o kadar oldu.
Ha, 512 tane toplam dediğin gibi. Güzel güzel dostum. Yükseltemiyor muyum? Reklamla yükseltebilirsin diyor. O zaman şuradan VIP'den şunların tipini açalım ya.
Neden yükseltemiyoruz ki?
Güzel, artık 8000 olan dostum böyle şey olacak.
Aa!
Batman kafası olacak onda. Bu çok güzel. Güzel, bunu al.
Geliyor. Evet.
16'yı al. Mükemmeliz.
Evet.
2'ye ayrılacağım.
32.
Şunu taşıyamam değil mi 8000'li dışarıya kadar ya? 64 oldum.
Oo, 2.
2x çok güzel oldu.
Çok iyi.
Bunu da alacağım.
Hop, yakalayamadın ki.
2x. Şu ana kadar fena gitmiyoruz canlar. Bence yapabileceğim bir şey yok. Burada ayrılacağım tekrar.
Evet.
3x yok mu ya? 3x 4x birleştirme aynı iş yapıyor zaten.
Birleştir.
Hiç fark eden bir şey yok dostum.
Peki.
Ama bunları alamıyorum.
Evet.
Güzel. 8000 niye alacağım? Burada 8000 niye alacağım?
Evet.
İki katına çıkaracağım. Güzel. 64.000 olduk.
Woohoo!
64K olduk.
Çok iyi.
Şu an mesela o 64'lükten bayağı verecek.
Gönder.
Biraz önce 500 diye dostum. Şu an mesela direkt 1000 tane çıkacak.
Evet.
Bak güzel. O güzel.
İndir.
1500'ü geçtik.
1,5.
Çok iyi dostum.
Çok iyi.
Bir dakika inşa edelim. İnşa edemiyoruz. Dolunca mı inşa edeceğiz? O da olur.
Dolunca inşa edeceğiz diyor.
Bonus leveldeyiz canlar. Şu an açabiliyorum. 16'lığa ne gelecek acaba? Lekeli. Bu çöplü dostum ya. Bu güzel değil. Bunu parayla yapmasaydık keşke.
Biz buna niye verdik o kadar para? <laughs>
Bence de buna niye o kadar para verdik bilmiyorum canlar.
Lekeli pis pasaklı bir şey geldi. Neden verdik bunu?
Ya tam tipi değişik olunca güzel oluyor. Tamam dostum. Oldu mu?
Oldu gibi sen.
Sanki oldu gibi ya bence de. Güzel. Alabildiklerimizi almışız yani. Çünkü bunları almasaydık olmazdı.
Yeee, pasaklı ne yaptı?
Bu niye öyle oldu ama olması gerekiyormuş sanırım. Güzel, 64K yaptım yine.
Sen mi yaptın?
O kendisi yaptı dostum ama olması gerekiyormuş sanırım. Güzel.
O nasıl bir şey ya?
Yine 64K'yı yaptık mı yaptık dostum. Güzel, hızlandıracağım yine.
Gönder. Yo bir
Hop. Şurayı canlar bir 5000 yaptığımız zaman inşa etmeye devam edeceğiz sanırım. Çünkü devam et çıkıyor. İnşa et çıkmıyor.
Evet maalesef.
VIP'den şunları da açalım.
Ok ok. <laughs> Biz bunları gördük zaten.
Güzel.
Ne yani?
<laughs> Ya bunların tipini alabiliyoruz, tamam mı dostum? Bunlar niye mesela VIP'de çıkıyor hala ya? Neyi değiştirebiliyorum ki? Sanki önüne işareti çıkıyor canlar. Sen şunu yapabilirsin diye ama aslında yapabileceğim bir şey de yok yani.
Yapacağım bir şey yok yok.
İnşa etmeye gidebiliyormuşuz.
Aa, işte.
Canlar hızlı bir şekilde inşa etmek istiyorum. En azından böyle adanın temel kısmı oluşsun. Güzel, bildiğim böyle maviş bir ada yapıyoruz.
Göstermiyor, göstermiyor bize.
Güzel, bence kuru kafalı bir ada yapıyoruz biliyor musun?
Yani görüntüsü o heykelinden onu anlıyoruz.
Neyse, taban kısmını böyle ucu ucuna da olsa yapabildik canlar. Devam, devam edelim dostum.
Yeterli küp yok.
Şu an birazcık daha ürettikten sonra şu 64 128'e geçerse orada bayağı kazanırız bence.
Hop.
Güzel güzel, şu 64 alacağım, şunu alamıyorum ya. Araya sıkıştırıp onu biraz ekleyemiyorum üstüne.
<laughs>
Gerçi eklesem de bu sefer şey değişecek, bozulacak da bak burada gideceğim ya.
Hop.
Burada yapabileceğim bir şey yok.
Nanik.
Burada azalacağım yani mecburen. Ay alamadım, yok, fark eden bir şey yokmuş. <laughs> Güzel. Biz zararlı çıkmayalım yeter canlar ya. Öyle zararlı bir şey olmasın yeter.
Evet.
Güzel güzel gidiyorum.
Evet.
Bunu alacağım.
Birleştir.
16'lı alacağım.
Pasaklılar.
Ayrılacağım, 16'yı alacağım. Şurada 2x'te 128'i gördük.
Woohoo! Çok iyi.
Mükemmeliz. İlk defa 128'i gördük canlar. Süperiz. Gönder gitsin dostum.
Gönder. Çıkır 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 çıkır.
Yani bu da 2000 küp verdi mesela. Direkt inşa etmeye gideceğim ben ya. İnşa etmeyi seviyorum. Güzel.
Et bakalım inşayı.
Gönder dostum. Hızlı bir şekilde hepsini kullanalım. Yavaş yavaş adanın diğer kısımlarına da geçeceğiz.
Bitti.
Yani yavaş yavaş oluşuyor dostum. Burada VIP'den 128 de açmak istiyorum. Bunu da aç dostum. 128 de görelim. Bu bize mesela elmas veriyor. Artık elmasla açamıyoruz. Reklam izle diyor.
Ama öyle olur mu ya?
Yani.
Elmas'ta açıyorduk işte ne güzel ya.
<laughs>
Niye reklam izleyeyim ki?
Ya oyunların mantığı sana reklam izletmek aslında dostum. Tamam, tek amaçlar reklam izletmek.
Bana ne? Bana ne? Ben reklam izlemek istemiyorum.
Ben de izlemek istemiyorum dostum. Güzel. Burayı geçtik. 1024 olduk. 128'i gördük canlar. 256 olabileceğiz mi bilmiyorum. Bu bayağı iyiymiş.
Oo,
Şurası çok Felaket yükseltti.
Çok iyi.
Bu çok iyi oldu dostum. Güzel.
Hop.
Güzel. Güzel.
Alamadım ki.
Tamam, 64K olarak kaldık. Bence yine güzeldi. Gönder dostum. Bunu hızlandıracağım.
Doldur.
Hızlı bir şekilde insin. Ya şu an kaç tane olacak mesela? 1024 tane oldu. Bunu da inşa etmek istiyorum canlar.
Başla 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 başla.
Bence %73'ünü yapsak bile benzedi ya, bilmiyorum, güzel oldu. Canlar oyunun mantığı çok güzelmiş, çok tatlıymış. Beğendiyseniz bu tarz oyunları sık sık görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.